Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla görmüş olduğunuz modelin anlatımını yapacağım inşallah. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. İp numaraları bu şekilde. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyayı yapabilirsiniz. Yazmamın rengi bu tonda arkadaşlar, 877. Yazmada binlerce yazma arkadaşlar. Piyasadaki yazmalardan değil. Ama böyle piyasada Nil yeşili olarak da geçiyor. Koyusu olarak geçiyor. Bu şekilde alabilirsiniz. Evet, modelimiz Ayşe'nin iğne oyaları arkadaşımıza aittir. Kendisine buradan teşekkür ederim. Bizlere bu güzel modeli tasarladığı için kendisine çok çok teşekkür ederiz. Ben de bugün nacizane anlatımını yapmaya çalışacağım. Şöyle dursun çiçeğimiz. Öncelikle çiçeğimizden başlayacağız. Şöyle arkadaşlar, kaç tane çiçek yapmak istiyorsanız katlama yöntemiyle böyle yerlerine işaret koyarak çiçeğin geleceği yerleri ve arayolunu hesaplayabilirsiniz. Ben 40 çiçek yaptım. İki yazmanın ucunu birbirine katlayarak öncelikle ortayı bulup ilk yarısına 4 tane, diğer yarısına 4 tane olacak şekilde ve ortadakiyle de toplamda 9 tane bir kenarda olacak şekilde ayarladım. Birinci videomda 32, 36 ve 40 çiçek nasıl yapılır, nasıl katlama yöntemiyle işaret konuluru anlattım. Orayı izleyerek yapabilirsiniz. Evet, videomuz uzamasın, hemen yapımına geçelim. Öncelikle çiçeğimizden başlayacağız. İpimizi açarken iyicene esnekliğini alalım. Öncelikle bir sihirli halka yapacağız arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Şöyle bir tık uzun bırakalım ki sonra tohumuyla bu ipi bir bağlayacağımız için. Şöyle işaret parmağımıza şöyle bir tur çevirerek iğnemi hemen bir düğüm attım. Şöyle hemen parmağımdan çıkarıyorum ve şuradaki iki tane ipin üzerinden bir zürafa yapıyorum.
Toplamda 5 tane şu iki ipin üzerine işleyeceğim arkadaşlar. Böyle daha sağlam oluyor. Açılma yapmıyor. 5 tane zürafa ile başlayalım. Bu modelin tasarımı Ayşe'nin İğne Oyaları arkadaşımıza aittir. Fakat piyasaya süren de Oya Sepetim ustamdır. Kendisi bizlere sevdirdi bu modeli. Gerçekten çok şık, çok güzel bir model. 5 tane zürafa yaptım. Şöyle bir tık kameramı yaklaştıracağım. 5 tane yapınca şu uzun bıraktığımız ipi çekiyorum. Şöyle büzdüm. En baştaki zürafaya şöyle bir geçiş yaptım. Hepsinin üzerinden tekrar zürafa geçeceğim. Kamera önünde biraz zor oluyor arkadaşlar. Bir yandan kameraya bakıyorum, kadrajdan çıkmayayım diye. Ve elim ileride olduğu için de inanın ki delikleri görmekte zorlanıyorum. Şöyle 2, 4, 5. 5 tane gördükten sonra hemen ilk zürafamıza, yuvamıza geçelim. Buraya ilk yaprağımızı yapacağız. Şöyle 5 tane zürafa olacak. 3 tane zürafa büyüklüğünde gözlemeler yapalım. Ortadan artırmalı bir yaprak olacak arkadaşlar. Şimdi 3 tane gözlememiz hazır. Baştakini alalım. Hemen ortadakine yine bir zürafa ile geçip ortadan artırma yapacağım. Bu birinci zürafamız ve ikinci zürafamızı ortada minicik aynı boyda gözleme yaptım, artırdım. Sondakinde normal zürafa, tekrar geriye al. Bir zürafa ve ortadan artır.
Bu işlemi 4 sıra çıkana kadar yapacağız. Şimdi son 4. sıramdayım. 3 sayımızı 4 sıra koruyacağız yani. Evet, bu sayımızı şimdi 2'ye düşürelim. Başa aldım. Sayımızı 2'ye düşürdük. Bakın 1, 2, 3, 4 ve sayımızı 2'ye düşürdük. Şimdi buranın boyunca yuvaya kadar dümdüz iniş yapalım. Şöyle gerçekten boyunca olsun. Hiçbir verev olmasın. Şöyle bakın dümdüz. Çünkü burada tekrar geriye alalım. İniş yaptığımız yerin düğümüne kadar geriye aldım. Tekrar başa yani. Burayı benim 8 tane sık iğnem sığdı. Sayısı size kalmış. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 9.'yu da yuvaya iniyoruz. İkinci gözlememize geçip aynı yaprağı buraya ve 5 tane olacak şekilde hepsini tamamlıyoruz. Videom uzamasın. Hemen şu orta tohumundan da bahsedeceğim. İlk başta yaptığımız gibi sihirli halka yaptık ya, şurası yani şu orta kısmı. Şu ilk yaptığımız 5 sayısı. Şimdi bu tohumda da 5 değil de 8 yapacağız arkadaşlar. Bu 8 sayısını da 4-5 sıra çıkacağız. Boru şeklinde yapacağız. Şöyle. Ondan sonra büzdürüp buraya şuradan geçirip şu kısa bıraktığımız iple düğüm atıp güzelce sabitleyeceğiz. Dikeceğiz bunu buraya. Dilerseniz buraya rokoko yapabilirsiniz. Modelin orijinali aslında rokokoydu. Oya sepetim ustam bu şekilde yaptığı için ben de bu şekilde anlatımını yapmak istedim. Rokoko olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi sıradaki yaprak anlatımına geçelim. Çünkü uzun bir video olacak dediğim gibi. Şöyle koyu 878 pardon. 878 ipimi aldım. Gerdirip Şimdi bu işaret koyduğum yere yaprağımızı yapacağız. Benim bu çiçeğin başındaki ve sonundaki başlangıç sayım 9 arkadaşlar. Bu sayı değişkenlik gösterebilir. 2, 4, 6, 8, 9 şu şekilde. Yani bu sayı 10 da olabilir, fark etmez. Bir tane zürafadan fark etmiyor arkadaşlar. Hemen düğümü atınca işaretimi çıkarıyorum. Diğer zürafaya şöyle bir köprü oluşturdum. Başlangıç ipimi yuvaya alarak iki tane zürafa büyüklüğünde gözlemeler yapıyorum. Alt ipimden kurtulalım. Şimdi başta ve sonda artırma yaparak bu sayımızı 6'ya kadar çıkaracağız. Başa aldım. Bir artırma yaptım. Artırmaların büyüklüğü minicik olsun arkadaşlar ki zürafalarla eşit olsun diye. Sayımız 3. Başta ve sonda artırdığımızda sayımız bir defa artacaktır. Sonda da artıralım. Sayımız 4. Sayımız 5 ve son 6 sayımızı da yapalım. Bu 6 sayımızı da sonrasındaki katlarda eksilterek 1'e kadar geleceğiz. Sayımızı şimdi eksiltebiliriz. Artırmaları bırakıyoruz. Zaten her bir gözemeden zürafalara gittiğimizde, her başa aldığımızda eksilmeler yaşanıyor.
İğnem de 26 numara, ucu küt bir iğne arkadaşlar. Elime uygun bir iğne olduğu için ben bu kısa iğne ile işliyorum. Ucu küt. Ele batmadığı için rahat işliyorum. Tuhafiyelerden etamin iğnesinin en incesi olarak alabilirsiniz. Şimdi dalını yapacağız. O yüzden videomu kesmedim. Dalını yaparken şöyle hemen ucunu bir tık uçlu bırakalım. Aynı ipimi hemen aynı yuvaya iki tane gözleme yaparak baştakini artırarak başa aldım, artırdım. Burada artırma yapmıyorum. Dal yapıyoruz arkadaşlar. Çiçeğimizin dalı. Tekrar başa aldım, artırdım. Başa alıp artırdım. Bu şekilde tam 7 sıra 2 sayısını koruyarak çıkacağız. Sonra sayımızı 1'e düşürerek çiçeğimizi dikme işlemi yapacağız arkadaşlar. Videom uzamasın. Ben şu diğer taraftaki bıraktığım dala şöyle bakın 7 sıra çıktıktan sonra bakın 1 2 3 4 5 6 7 sıra çıktıktan sonra sayımızı 1'e düşürüp hemen iğnemizi takalım. Sıradaki rengim bu. Şimdi arkadan şuradaki gördüğünüz dipteki delikleri görüyorsunuz. Arkadan öne doğru geldim. Çiçeğimizi şöyle şu çiçek arasına dalın görünecek şekilde ayarlarsak Daha böyle orantılı ve güzel duracaktır. Şöyle de arkaya baktığımda da dalım şuraya kadar çıkmalı. O yüzden arayı o şekilde buluyorum. Bakın bu ara buraya yakın olduğu için burası değil doğru kısmı. Doğru kısmı burası. Ben böyle şeylere biraz dikkat ederim. Tutuyorum arkadaşlar doğru yeri bulduğumda. Şimdi arkadan diplerden arkalardan çıkacağız. Şöyle birkaç defa çıkıp hep çiçeğin dibinden ara modelim girdi araya. Arkadan tohumun dibinden birkaç defa gezdirip şöyle de bakıyorum sapasağlam. Son olarak da inanın ki elim o kadar ileride ki gözlemeleri göremiyorum arkadaşlar. Kamera önünde çok zor oluyor. Ve özellikle dikme işi. Şöyle son olarak arkaya bir düğüm atalım. Şöyle iki düğüm attım. Burada kırpık olmasın diye ne yapıyorum? Tekrar şöyle aradan çektim. Alttan gezdirmiş oldum. Buradan da sıfır kesebilirim. İp böylelikle altta kalıyor. Şöyle bakın. Çiçeğimizi böyle eklemesi çok kolay oluyor ve sağlam oldu. Bakın. Kalıp gibi oldu. Şimdi ara modelini gösterelim. Tekrar ipimi alayım. Yazmam bitmek üzereydi. Aslında son 3 çiçek kala anlatımını yapmak istedim. Ara yolu biraz yorucu arkadaşlar. Çiçeğimizin yaprağından oluşan bir ara yolumuz var. Şöyle sık iğneli olduğu için biraz yorucu olabiliyor. Ara modelini dilerseniz değiştirebilirsiniz ama inanın ki böyle çok çok şahane oldu. Bitmiş halini şimdi birazdan göstereceğim sizlere. Klasik ara yollarından yapabilirsiniz. Yani iki sayısını bire eksilttiğimiz ara yolları olabilir. Her türlü ara yolu güzel olabilir. Orijinali bu şekilde arkadaşlar. Yapmak isterseniz de şöyle hemen ara yolundan Burada dediğim gibi 9 ve 9 olarak 2, 4, 6, 8, 9, 10.ya düğümümü attım. Hemen ipim önümde olacak şekilde bir köprü yapıyorum. Köprüye geri alırken şöyle alt ipinden de kurtulalım. Sabitleştirdik zaten bunu. Şimdi ara yolumuz da aynı arkadaşlar. 3 sayımızı 4 sıraydı sanırım. Bakalım. Hemen sayıyı unutuyorum. 1, 2, 3'müş. Bu 3 sayımızı 3 sıra koruyacağız. Çiçek yaprağımızdan bir tık küçük. Yani bir sayı küçük. Şu yapraktan bahsediyorum. Bunun aynısını buraya yapıyoruz. Başa al, ortada artır. Dediğim gibi tavsiyem size, modelin aynısını yapmak isterseniz size kalmış ama ara sayısını, ara modelini de değiştirebilirsiniz. Arkadaşımız bunu bu şekilde tasarlamış çiçeğin yaprağıyla. Ama ara yolu gerçekten beni çok yordu. Sık iğneli olduğu için bitmek bilmedi. Yine aynı şekilde bakın dümdüz indim. Geriye aldım. Buradaki sayım da sanırım 7 idi. Evet, 7. 8.'yi de yuvaya iniyorduk. Bu şekilde arkadaşlar, videom fazla uzamasın. Zaten elim ileride olduğu için zorlanıyorum yaparken. Bitmiş halde bu şekilde olacak arkadaşlar. Şuradaki tepelerine de hani 2'ye eksilttiğimiz sayı var ya, hemen sık iğnenin yanındaki gözemeye, şuradaki yere 3 tane pırpır rengarenk bu şekilde ayarladım. Ara sayım benim 6 oldu. Ara boşluklarına 3 zürafa boşluğu verdim. Daha seyrek de yapabilirsiniz. Ben seyrek yaptığımda hoşuma gitmedi. Bir tık daha böyle hani sıkı olsun. Şu ara boşlukları daha fazla olursa daha da güzel olacaktır. Yani çiçeğin güzelliği ortaya çıkacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şöyle hemen kameramı yükselterek sizlere böyle bitmiş halinde göstermek isterim. Çok şık, çok güzel bir model oldu. Yazmama da inanılmaz yakıştı. Gerçekten. Şöyle.
Dört kenarı da bitirdim. Çok şükür. Çok güzel oldu gerçekten. Çok çok beğendiğim bir model. Çocuklarımın çeyizini yaparım. Bir daha da <laughs> sipariş yapmam arkadaşlar. Yani yaparsam da dediğim gibi ara modelini sanırım değiştiririm. Gerçekten çok zorlandım ben. Çiçekleri gerçekten çok kolay yapılıyor. Zevkle yapabilirsiniz. Yani günde 8-10 tane yapılıyor zaten. 32 veya 36 olarak da yapacaksanız da sıkılmadan yapılıyor. Yapımı kolay. Elimize aldığımız için sihirli halkaya ortalarında rokoko yaparsanız gerçekten çok basit bir çiçek yapımı. Sadece araları beni yordu. Ama inanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Ben çok çok beğendim gerçekten. Yazmanın da tam rengi aslında çıkmıyor. İnanılmaz güzel bir tonu var. Çok güzel. Şöyle tekrar göstereyim. 877'ye uyumlu dip modeli. Şuradaki yeşili de koyu yeşil. Bir tık koyu tabi bu. Bu 877, bu 878 şeklinde bir ton koyuluğu var. Hatta iki ton diyelim. Fiyatına geçecek olursak arkadaşlar, ben kendi fiyat bilgimi vermeyeceğim. Herkesin emeğine göre fiyat bilgisi verilir. Böyle bir yazma klasik olarak 32 veya 36 olarak yapılıyor. Genelde müşterinin isteğine göre 40 yapılıyor. Ben müşterimin isteğine göre 40 yaptım. 32 çiçekten yaparsak arkadaşlar bu şekilde bir oyanın fiyatı arayolunda bu şekilde yapacaksanız, ortalama bir işçiliğiniz varsa en az 1500-1800 TL arası yapılabilir. İşçiliğiniz güzelse bu fiyatların çok çok gerçekten de üstünde yapılır. Şu işçiliğin daha üzerinde işçilikler var arkadaşlar. Gerçekten hakkıdır. Yapımı günler alıyor. Gerçekten 15 günümü almıştır rahat. Arayolundan dolayı diyelim, tekrar altını çizelim. Yapmak isterseniz çiçekleri yapmak gerçekten kolay. Yapın, kenara koyun, gerçekten göreceksiniz yapımının kolay olduğunu çiçeklerin. Ortalama işçilik fiyatı 1800'den başlar diyelim arkadaşlar. Bu fiyatları altında da işçiliğiniz, yani ortalama işçiliğin altında, yani kötü bir işçilik diye adlandırmayacağım ama acemi bir işçiliğiniz varsa da 1000 TL'den yapabilirsiniz. Fiyat bilgisini bu şekilde öneri olarak sunabilirim sizlere. Benim belirlediğim fiyat bilgileri değil arkadaşlar. Bunlar Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarımın piyasasını oluşturduğu fiyat bilgileridir. Ben sizlere öneri olarak sunuyorum sadece.
Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Bu tarz modellerimin devamını için bana destek verirseniz, beğenip yorum yapıp videolarımın izlenmesini sağlarsanız ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış olurum. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.